Bana doğru dön, yan yat. Şimdi boynun altına dola. Şunu topla dizlerin göbeğine doğru.
Top gibisin lan.
Bırak. Bırak, bırak, bırak. Bırak kendini. Nefesini bırak. Bırakmadım. Şu omzun üzerine yat. Sıkma kendini. Kömürcü.
Nasıl gidiyorduk?
Ayaklarını da açma. Kaç para dedim kısraklara, bana cevap verme.
Kısraklara sal.
Hatırlayamıyorum.
Bırak kendini. Bırak, bırak. Nefesini bırak. Nefesini bırak. Tekrar yüzüstü yat.
Yüzüstü yat lan.
Ellerini yana uzat. Hangi ayağın kısa?
Soldu hocam.
Sağ ayağın. Sol değil.
Sağ mı kısa?
Sağ ayağın kısalmış oğlum senin. Bayağı kısa he.
Allah Allah.
Bırak. Şimdi de sol kısa. Bırak. Adın neydi?
Nasıl?
Tek mi şimdi Hüseyin?
Tenkere. Duruyor.
Tek mi Hüseyin? Kalk kalk.
Tek şeyi boynumun orada da boyun fıtığı var dediler bana.
Kalk.
Boynuna bakacaksın mı?
Şuraya. Şuraya yaslan.
Aynı mı?
Ay. Uzat ayaklarını.
Dayı tıklanma rekoru kırarsın sen Facebook'ta bak bir.
Şuraya bırak.
Vallahi kırarsın.
Çek kendini.
Hadi bismillah.
Çarp elini. Yallah.
Boynuna bakacaksın dayı.
Baktım her tarafa.
Boyun fıtığı yok değil mi bunda?
Şuraya bak.
Baktın mı? Allah çaktırmadım bakmışım.
Her tarafını açtım.
Bu fıtık hafızaya falan zarar verir mi?
Her şeye zarar.
Ya oyun oynarken bu hiç durmadan attığı kağıdı geri çekiyor. Attığı kağıdı geri çekiyor, bitiyor.
Çok uyanık onlar.
Ondan da olur değil mi? <laughs> Tamam dayı. Hadi geçmiş olsun. Ben daha sallayayım şunu da.